Ziyech'in Bodrum Futbol Kulübü maçında da bugün oyuna girdikten sonra özellikle baskılarda, ceza sahası içinde veya topa giderken şiddetinde, temposunda rakibi takip ederken biraz eksik görünüyor saha dışından. Ee, burada sizin yorumunuz ne olur? Yani Ziyech'ten istediğinizi sanki saha içerisinde alamıyorsunuz gibi bir görüntü de var. Oyuna da girdi, girdikten sonra yenilen golde de birçok oyuncunun payı var ama onun da biraz payı var gibi göründü. Nasıl yorumlamak lazım?
Yani elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştığından eminim. Kolay bir şey değil sonradan oyuna girmek. E, bu zor bir şey gerçekten. Ama ikinci golde de birçok oyuncu oradaydı ve daha iyi savunabilirdik. Demin de söyledim yani orada savunmayı daha iyi yapabilirdik. Birçok oyuncumuz vardı. Pozisyonu da tam olarak görmedim belki. Elimdeki ekrandan çok az bir şekilde gördüm. Tam olarak şu an bir şey söyleyemeyeceğim pozisyonla ilgili. Ama e, ben iyi niyetinden tabii ki e, şüphe etmiyorum. Oyuncularımızın hepsi Galatasaray'ın kazanması için ellerinden geleni yapıyorlar. Burada tabii ki bazen sonradan giren oyuncular için oyun daha da zor olabiliyor. Çok kısa bir sürede oynadı. E, bu kısa sürede de ben iyi niyetli bir şeyler yapmaya çalıştığını düşünüyorum.